Biz eşimle beraber kendi işimizi kurmaya karar verdik. Tabii ne gibi bir iş yapabiliriz diye kendi aramızda istişareler ettik. Bir takım araştırmalardan sonra parfüm sektörünün gün geçtikçe büyüyen ve güçlenen bir sektör olduğunu fark ettik. Bunun için de biz de bu sektörde en iyisini bulmak için kolları sıvadık. Çok kısa sürede Sansiro'nun bu sektörde en iyilerden biri olduğunu farkına vardık. Sansiro tabii yılların getirdiği tecrübeyle, bilgiyle hem müşterilerine hem de bayilerine gerçekten çok özenli yaklaşıyor. Bayilerini koruyor. Bu anlamda çok güçlü bir marka. Bir bayinin, yani bir işletmenin önem verdiği konulardan bir tanesi de tabii ki kâr marjı. Bunun da araştırmasını yaptığımızda Sansiro'nun %100'e yakın bayilerine bir kâr marjı sağladığını öğrendik. Bu da bizi ziyadesiyle çok mutlu etti. Ve aynı zamanda Sansiro'yu tercih etmemizde çok büyük bir rol oynadı. Biz önümüzdeki uzun yıllar Sansiro'yla çalışmayı düşünüyoruz. Sansiro firmasının avantajları saymakla bitmez. Öncelikle çok köklü bir firma. Çok kaliteli ve güvenilir bir firma. Bu da bize ne kazandırıyor? Müşteri sadakati, müşteri memnuniyeti. Bunlar bir bayinin, bir işletmenin olmazsa olmazlarıdır. Aynı zamanda günümüzde sosyal medyayı biliyorsunuz, çok önemli. Gençler çok aktif kullanıyor. Sansiro da bu mecrada çok güçlü. Tüm kanalları kullanabiliyor. Bu bize ne katıyor? Bu da yeni bir ürün çıktığında bunun lansmanını bütün sosyal medyadan bütün müşterilerimize yayabiliyor. Ve aynı zamanda bu ürünler bize de çok hızlı geldiği için müşterilerimiz bu ürünleri sosyal medyada görerek bir şekilde ilgi duyuyorlar ve bize almak için geldiğinde biz de çok hızlı bir şekilde ürünleri müşterilerle buluşturabiliyoruz. Bu sayede müşteriler her zaman en güncel ürünlere çok hızlı bir şekilde ulaşabiliyor. Aynı zamanda Sansiro müşteri memnuniyeti kadar bayilerini de çok önemsiyor. Bu da bizi ayrıca mutlu ediyor. Biz bundan dolayı da Sansiro'ya çok teşekkür ediyoruz. Sansiro'ya şükranlarımızı sunuyoruz. Öncelikle Sansiro ailesinde yer aldığımız için çok mutluyuz. Eşimin de benim de dikkat ettiğimiz en önemli şeylerden bir tanesi güçlü bir iletişim. Biz Sansiro'da çalıştığımız bütün departmanlarda konuşmuş olduğumuz